Diriliş şairi merhum Sezai Karakoç'un vefatının yıl dönümünde Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi'nde anma programı düzenlendi. Diriliş şairi merhum Sezai Karakoç vefatının yıl dönümünde Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi'nde anma programı gerçekleştirildi. Programa İl Müdürü Abdülsamet Eren, TÜGVA İl Başkanı Muhammed Sacit Ataş, birim müdürleri, genç gönüllüler ve davetliler katıldı. Yazar Sezai Karakoç belgeseliyle başlayan program Kur'an-ı Kerim tilaveti ve şiir okumalarıyla sona erdi. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, Gençlik Merkezi gönüllülerini tebrik ederek programın önemli olduğunu söyledi.
Evet, ben öncelikle e, sizlere çok teşekkür ediyorum. E, ben öncelikle gönüllülerimize hep şunu söylüyorum. Onlar bizim sadece elimiz, kolumuz değil, aynı zamanda mavi kalplerimiz. E, güzel bir program e, icra ettiniz. Tabii üstadı birinci yılında hatırlamak, e, rahmetle anmak e, ve gençliğe onun hayatını anlatmak çok önemliydi.